Aziz kardeşlerim, öncelikle bu Kardeş Yumruğu tatbikatındaki başarılarımız sebebiyle şahsım, milletim adına sizleri tebrik ediyorum. Malum tek millet, iki devlet anlayışıyla bu tatbikatı başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş oldunuz. Sizler sevenlerinize güç, dostlarınıza güç, düşmanlarınıza da inanıyorum ki korku verdiniz. Ve bu tatbikatların zor hava koşullarında, zor mevsim koşullarında iki kardeşin bunu gerçekleştirmiş olması inanıyorum ki sizlerin çok daha güçlenmesine vesile olacaktır. Güç bulmasına vesile olacaktır. Ve bundan sonraki harekatlarda da bu güç sizin en önemli dinamizminiz olacak. Türkiye, Azerbaycan bu tatbikatlarla dayanışmasını, birlikteliğini geleceğe yönelik çok daha güçlenerek devam ettirecektir. Türkiye olarak biz tüm Azeri kardeşlerimizi candan seviyoruz. Candan sizi bağrımıza basıyoruz. Ve bu tatbikat da göstermiştir ki biz birbirimizle etle kemik gibiyiz. Kimse birbirimizden bizi ayıramaz, Allah'ın izniyle de ayıramayacaktır. Sizleri ben tekrar tebrik ediyorum. İlham Aliyev kardeşime gösterdiği bu kardeşlik sebebiyle, bu sevgi sebebiyle ben de gönülden kendisini tebrik ediyorum. Sizleri de gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Cumhurbaşkanım sağ olun. Saygılarımızı arz ediyoruz. Hürmetlerimizi arz ediyoruz. Sağ olun. Hürmetler Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun.
Azərbaycan və Türkiyə Silahlı Qüvvələrinin birgə təşkil etdiyi hərbi təlimlərin uğurla başa çatması münasibətilə təbrik edirəm. Bu təlimlərin adı Qardaş Yumruğudur. Bu, Türkiyə-Azərbaycan birliyinin növbəti təzahürüdür. Birliyimiz sarsılmazdır, əbədidir. Yaşasın Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığı.
Sağ olun cənab Prezident. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.